Bizler her zaman ve şartlar ne olursa olsun adaletin peşinde koşan insanlarız. Bizim için bir masumu savunmak, bir mağduru korumak yapılabilecek en güzel iştir. Mağdurun kim olduğuna bakmayız biz. Mağdur, mağdurdur. Yeter ki canlı olsun. Yani ille de insan olması da şart değil. Acı çeken, acı çektirilen, mağdur edilen, ezilen kim olursa olsun biz onun için adalet arayacağız. Kim olursa olsun. Yani adaleti benim için değil. Adaleti senin için de değil. Bizim için de değil, sizin için de değil. Adaleti bütün insanlar için isteyeceğiz. Değil mi canlarım? Bu insan olmanın sorumluluğu. Biz mağdur edilmiş, ezilmiş, günahsız, masum insanların çile çekmesine gözlerimizi kaparsak bir gün biz de bu dünyada bir partizanın elinden bir kötü niyetli, adalet duyguları körelmiş, nefret duyguları tap, tepe yapmış, tavan yapmış bir yargıcın elinden çile çekebiliriz. Az sonra size yaklaşık on dokuz yirmi dakikalık bir video izletmek istiyorum. Daha çok da dinlemenizi istiyorum. Evet, bakınız. Kanun hükmünde kararname ile bir insanı işinden etmek, bir insanı sokağa atmak, bir insanı hapsetmek, uygar bir devlette, demokratik hukuk devleti olan bir ülkede yapılabilecek bir zulüm değildir canlarım. Mümkün değil. Böyle bir şey olmamalı. Ama Türkiye'de var. yüz binin üzerinde K H K'lı olsa bunların eşleri, çocukları, anneleri, babaları, kayınvalideleri, kayınpederleri, kardeşleri, kayınbiraderleri, baldızları, yengeleri, amcaları, dayıları kaç milyon yapar biliyor musunuz? Kaç milyon? Eğer biz adalet aramıyorsak, eğer biz adalet istemiyorsak, adaletin peşinde koşmuyorsak, sizler için değilse bile benim için kendime yuh olsun. Çok güzel bir hayat yaşadım. Çok mükemmel bir hayat yaşadım. Nietzsche'nin dediği gibi dekapo. Yeni baştan başlasam, sıfırdan başlasam, bugüne kadar yaşadığım hayatın içinde bir tek salisenin dahi değişmesini istemem. Asla. Aynen yaşamak isterim. Acısıyla, tatlısıyla, mücadelesiyle, yenilgileriyle, galibiyetleriyle, zaferleriyle, sefaletleriyle aynı hayatı yaşamak isterim. Neden mi?
Çünkü benim hayatımın her sahnesi adalet duygusuyla geçti. Her sahnesi adalet. Adalet yoksa ben yokum. Evet, o halde şimdi bu genç adamı, Sırrı Er'i lütfen bir dinleyelim. İzleyemiyorsanız, izleme imkanınız yoksa da lütfen kulağınızı verin. Lütfen dinleyin canlarım. Buyurunuz.
İhraç sürecine girmeden önce Ömer Hayyam'ın bir rubayisini müsaade ederseniz okumak istiyorum. Buyurun. Adil davranmadıktan sonra hacı hoca olmuşsun kaç para? Tesbih, hırka, poz, seccade güzel şeyler ama Tanrı kanar mı bunlara? Bakın, devletin en büyük hazinesi, devletin bitmek tükenmek bilmeyen tek bir hazinesi vardır. O da adalettir. Adaletten saptığınızda, adalet dediğimiz hazineyi tükettiğinizde bir milletin, bir ülkenin mesafe alması mümkün değildir. Yoksulluktan kurtulması mümkün değildir. Buradaki yoksulluk bir milletin, bir ulusun çalışarak, didinerek mesafe alması demek değildir. Kastettiğim şey bu değildir. Bir milletin, bir ülkenin gelişmişliğidir. Ne zaman ki adalete darbe vurursunuz, işte bundan asırlar evvel Ömer Hayyam okuduğum rubayisinde bunu anlatmıştır. Adil davranmadıktan sonra hacı hoca olsan, günde beş vakit değil de on beş vakit namaz kılsan, dinin bütün kurallarını, ritüellerini hayata geçirmiş olsan, bunun kime ne faydası var? Ben T R T'den niçin ihraç edildiğimi bilmiyorum. Bana tebliğ edilen evrakta sadece disiplin suçlaması vardı. Disipline uymadığım için ihraç edildiğim, açığa alındığım söyleniyordu, yazıyordu. Onun dışında kabahatimin ne olduğunu bilmiyorum. Çünkü ne ByLock, ne Bankasya, ne sendika üyeliği, ne de ailemde FETÖ'den mahkum olan herhangi biri bulunmuyor. Bunu Sayın Başsavcı da T R T'ye yazmış olduğu dilekçede dile getirmiştir. Dolayısıyla niçin atıldığımı, suçlandığım şeyin ne olduğunu ben bilmiyorum. Gece saat yirmi dört civarı avukatım beni aradı. Resmi gazetede yayımlanan listenin içerisinde siz de varsınız dedi. Böyle haberim oldu.
Bilmiyorum. Ben on beş Temmuz'da, on beş Temmuz'dan sonraki zaman diliminde T R T'nin arşivinde de bulunmaktadır. Malatya'da, Elazığ'da, Safranbolu'da meydanlardaydım. T R T canlı yayınlar yaptı. Tamamı arşivde bulunuyor. Dolayısıyla neyle suçlandığımı, neyle itham edildiğimi bilmiyorum. Yani bu vakte kadar da ne olduğunu henüz öğrenebilmiş değilim. Bir defa e, psikolojik olarak üniversitede yıllarca Newport International Amerikan Üniversitesi'nde P D R bölümünde uzun yıllar hocalık yaptım. Psikolojiye yabancı değilim. Konservatuvarda bugün ekranda gördüğünüz, sahnede gördüğünüz, dizi filmlerde, sinemada görmüş olduğunuz oyuncuların birçoğunu konservatuvarda yetiştirdik. Yani psikolojik olarak e, alana yabancı olmadığım için, davranış bilimine yabancı olmadığım için ayakta durmam diğer K H K'lı arkadaşlarla kıyaslandığında bu benim için bir avantajdı. Ama cidden zor bir süreç yaşadım. Hala yaşıyorum. Ayakta kalabilmenin mücadelesi bir yana, yani bedenen sağlığımı muhafaza etmek, ruhen kendimi iyi hissetmek için vermiş olduğum mücadelenin dışında bir de etrafımdaki insanlara laf anlatma, meram anlatma sıkıntısıyla karşı karşıya kaldım. Allah'tan kendimi ifade edebiliyorum. Bu zamana kadar kaleme almış olduğum yüzlerce Türkçe konusunda makale var. Türk Dil Kurumu'nda görev yaptım. Onlarca üniversitelerde, halk eğitimlerde, İSMEK'lerde, konservatuvarlarda, iletişim fakültelerinde ders kitabı olarak okutulan kitaplarım var. Konuşma sanatı üzerine, iletişim üzerine.
Şu an hala mevcut mu?
Hala, hala Milli Eğitim Bakanlığı iki bin on sekiz yılında öğretmen kılavuzuna kaynakça olarak benim kitaplarımı koydu. Dolayısıyla ben Almanya'da yaşasaydım, İngiltere'de yaşasaydım, Amerika'da yaşasaydım, Fransa'da yaşasaydım ve Fransızcaya, Almancaya, İngilizceye, Flemenkçeye, Türkçe'ye vermiş olduğum emek kadar, çaba kadar, gayret kadar emek vermiş olsaydım, çalışmalar yapmış olsaydım, inanın devlet nişanıyla, üstün hizmet nişanıyla ödüllendirilirdim.
Ama bugün yokluğa mahkum edildik. Ama bugün insanlarla mücadele ediyoruz. Meramımızı anlatmak zorunda kalıyoruz. Kendimizi ifade etmeye çalışıyoruz. Bu dört yıllık süreçte benim kaleme almış olduğum altıya yakın kitap var. Ha, basacak yayın evi var mı? Hayır, yok. İmzaya gidemiyorum. Yayın evi de haklı. Emek veriyor, kitabı ortaya çıkartıyor, dağıtıyor, imza yapmayı arzu ediyor. Yayın evi meseleye ticari olarak bakar. Hallacı Mansur'u ben aşkım enel hak kaleme aldım. Biteli çok uzun zaman oldu. Çok da güzel bir çalışma oldu. Hallacı Mansur'u ben bitireli, kitabı tamamlayalı, nereden baksanız iki yıl oldu. Ama, ama basacak yayın evi bulamıyoruz.
Ama basamıyoruz.
Nazım Hikmet'i kaleme aldım, basacak yayın evi bulamıyoruz. Daha bunun gibi dil konusunda kaleme aldığım çalışmalar var. Ama ne imzaya gidebiliyorum, ne de herhangi bir eğitim kurumunda alanımla ilgili çalışmalar yapabiliyorum. T R T'nin iftar duasını ben yapardım ve hep ilklerde oldum. T R T Türkü'nün ilkiydim, T R T Name'nin ilkiydim. Mobbinge maruz kaldım. Evrak taşımaya kadar, telefonlara bakmaya varıncaya kadar bunların tamamını bana reva gördüler. Peki bir insan kolay mı yetişiyor? Bir SIRRI ER kolay mı yetişiyor? Bunca yıllık emek, kırk yıllık emek ne olacak? Konuşma sanatına vermiş olduğum emeğin dışında yetiştirdiğim insanların haddi hesabı yok. Peki ben senden şu kadar gram milliyetçiyim, ben senden şu kadar santim daha dindarım demeye kimin ne hakkı var? Ya da kimin haddine? Benim ailemde yirmi şehit var. Gazi ve şehit. İkinci Dünya Harbi dahil olmak üzere. Kore dahil olmak üzere. yetmiş dört Kıbrıs Harekatı dahil olmak üzere. Vatan haini kim? Kime göre kim vatan haini? Bu topraklarda yaşayan Türk'ü, Kürdü, Lazı, Çerkezi, Süryanisi, Keldanisi, Ermenisi, Yahudisi hepsi kardeştir. Kimsenin elinde bir baskül yoktur. Kimsenin elinde bir mezuro yoktur. Dik durmak gerekiyor, hakkı hukuku aramak gerekiyor, adaletin peşinde koşmak gerekiyor. Bunu yapmadığımız müddetçe, başımızı eğdiğimiz müddetçe, kader dediğimiz müddetçe mesafe alamayız. Bakın, kadere inanmak ayrı bir şeydir, kaderci olmak bambaşka bir şeydir. Merhum Mehmet Akif çok sevdiğim, haddime değildir, takdir ettiğim, şiirlerini, hatıralarını devamlı okuduğum çok önemli bir şahsiyettir.
O der ki, serpuşlar değişti ama ser değişmedi. Biz kalpağı çıkardık, fesi koyduk. Fesi çıkardık, takkeyi koyduk. Takkeyi çıkardık, fötrü koyduk, kasketi koyduk. Ama kafayı değiştirmeyi maalesef hiç akıl edemedik. Kafayı değiştirmediğimiz müddetçe ben bunu yüz binlere ulaşan, yüz binlere ulaşan, aileleriyle birlikte milyonu geçen K H K'lı arkadaşlarım, kardeşlerim için söylüyorum. Serpuş devri kapandı. Kafayı değiştirmek gerekiyor. Hakkın, hukukun peşine düşmek gerekiyor. İnandığımız bir dava, inandığımız bir mesele varsa onun üzerine gitmek gerekiyor. Ben masumum, ben mağdurum, benim herhangi bir suçum, kabahatim yoktur. İnancı eğer o kişi de hakimse, baskınsa ne gerekiyorsa onu yapmak zorunda. Bundan sonra olabilecek en kötü şey ne olabilir? Elinden işin alındı, elinden eşin alındı, elinden ailen alındı, elinden aşın alındı, özgürlüğün alındı, hürriyetin alındı. Bundan sonra olabilecek en kötü şey ne olabilir? Ben soruyorum. Bundan sonra ne olabilir? Geride ne var? O zaman korkmadan, kendinden emin, kendine güvenerek, vicdanı, aklı hür bir insan olarak gereğinin yapılması gerekiyor. Yani adım atmak gerekiyor. Konfüçyüs'ün dediği gibi binlerce mil sürecek bir seyahat küçük bir adımla başlar. Adımı atmadığın takdirde mesafe alman mümkün değildir. Ama biz adım atmadan mesafe almanın hesabını yapıyoruz. Ben seksen yılında başladım. bin dokuz yüz seksen yılında Hakikat gazetesinde başladım. Sonra Hakimiyet'e geçtim. Sabit Batumlu, C H P'li bir vekilin gazetesiydi Hakimiyet. Ben bugün bahsettiğiniz o kuruluşları maalesef göremiyorum. Belki de gözlerimde bir arıza var. Görmekte zorlanıyorum. Bir defa Mevlana'nın söylediği gibi soru da cevap da bilgiden doğar. Basın mensubu, spiker, sunucu, muhabir. Ne soracağını bilmek zorunda. Ne söyleyeceğini bilmek zorunda. Soruyu nasıl soracağını bilmek zorunda. Peki bugün bunlar var mı?
T R T eski T R T mi? Hayır. Nerede bu ustalar? Niye bu insanlar küstürüldü? Sanat nerede? Sanatçı nerede? Bir defa bizim ötekileştirmeden kim olursa olsun kucaklamak zorundayız. Hepimiz aynı fikirde olmak zorunda değiliz. Hepimiz aynı şeyi desteklemek zorunda değiliz. Ama hepimiz insan olmak zorundayız. Hepimiz insan kalmak zorundayız. İnsan olmak ve insan kalmak bizim şu hayatta tek şiarımız olmalı. Eğer bunu başaramıyorsak, bunun üstesinden gelemiyorsak, ben insanım demememiz gerekiyor. Kime ne söyleyeceğiz? Bir defa bizim bu körlükten ve sağırlıktan kurtulmamız gerekiyor. Topyekün seksen üç milyonun bundan kurtulması gerekiyor. Çocuklarımız için, torunlarımız için, geleceğimiz için ötekileştirmeden, kucaklayarak refah içinde üreten, tarımda, hayvancılıkta, sanayide, teknolojide bir ülke olabilmek için muhakkak ama muhakkak bu adımı atmak zorundayız. Bu adımı atmadığımız müddetçe, kafamızı kuma gömerek yaşadığımız müddetçe mesafe almamız mümkün değildir. Karamsarlığa kapılmaya gerek yok. Yeise kapılmaya gerek yok. Bakın bu topraklarda kimler kimler, neler neler yaşamış, çekmiş. Mehmet Akif merhum her gün sabah akşam İstiklal Marşı'nı okuduğumuz, İstiklal Marşı'nı kaleme alan Mehmet Akif emekliliği elinden alınmış, Mısır'a yollanmış, Mısır Darülfünun'unda Osmanlı Türkçesi eğitimi ve vermesi için ricada bulunulmuş ama o acaba bu yaştan sonra çoluk çocuğun maskarası olur muyum endişesiyle başta reddetmiş. Hasan Basri'ye yazmış olduğu orijinal mektupta bunları anlatıyor. Sonra diyor ki mektubun sonlarına doğru aklıma diyor manav geldi, bakkal geldi, kasap geldi ve onlara olan borcumu düşündüm ve teklifi kabul ettim. Ve ilk derste çocuklara dedim ki gelin sizinle bir anlaşma yapalım. Siz benim Arapçama gülmeyin, ben de sizin Türkçenize gülmeyeyim, böyle geçinip gidelim. Ki Mehmet Akif merhum Arapçaya hakim, meal kaleme alacak kadar hem de hakim, Farsçaya hakim, Sadi'nin divanını ezbere bilen bir şahsiyet, Fransızcaya hakim, bunu söylüyor. E, dün Mehmet Akif'in yaşadıklarını işte bugün biz yaşıyoruz. Dün Nazım'ın yaşadıklarını işte bugün biz yaş- yaşıyoruz maalesef. Yarın iade edildiğimde, iade-i itibar gerçekleştiğinde, T R T'de göreve başladığımda benim kimseye ne nefretim var ne de kinim var. Ama geçen zaman diliminde videonun, röportajın bir kısmında bahsettim. İşinden, eşinden, aşından edilmiş bu insanların çektiği bu eziyetin illa bir bedeli olacaktır. Bedeli de hukukun, adaletin çizmiş olduğu çerçevede bütün bunların hesabının sorulmasıdır. Sen beni niye attın? Senin bana e, yüklemiş olduğun suç neydi? Bütün bunlardan sonra benim bu kadar zaman çekmiş olduğum sıkıntının, ezanın, cefanın sebebi neydi? Ben peygamber değilim. Ben haşa Allah değilim. Dolayısıyla bunun bir karşılığının olması ama adaletin ve hukukun çerçevesinde. K H K'dan kaynaklı hayatını kaybeden, intihar eden, yapılan istatistiklere göre yedi yüze yakın insan var. İşinden, eşinden, aşından olan binlerce insan var. Onlardan biri de benim. Yarın iade-i itibar gerçekleştiğinde, efendim siz bunları yapanları affedecek misiniz? Hakkınızı helal edecek misiniz diye soruyorsanız bana, asla. Asla. Şu an dört yıldır mağdurum. Dört yıldır kapımı çalan yok. Ne olduğunu bilmiyorum. Niçin ihraç edildiğimi hiç bilmiyorum. Suçumun, kabahatimin ne olduğunu bilmiyorum. Ve bütün bunlara muhatap oluyorum. Benim bırakın dört yılı, geçen en küçük zaman birimi bildiğimiz salisedir değil mi? En küçük zaman birimi. Oysa en küçük zaman birimi Rabia'dır. Bilim adamları salisenin kaçta kaçına denk geldiği konusunda fikir ayrılığına düşüyorlar.
Bırakın dört yılı, dört Rabia'nın hesabını, hakkını bu insanlar ödeyemeyecekler. Çünkü ne çektiğimi, insanların ne çektiğini, hani Nasrettin Hoca bana hekim getirmeyin, bana ağaçtan düşen bir adam getirin, ancak o benim halimi, ahvalimi anlar diyor ya. Dolayısıyla biz K H K'lılar bu durumdayız. Bir başkasının, annemizin, babamızın, kardeşimizin, eşimizin bizi anlayabilmesi, bizi kavrayabilmesi mümkün değildir. Aynı kan bağı olabilir, yaşayabilir, taşıyabilir. Kan bağınız olabilir. O insanların kan bağınız olduğu için sizi anladıkları anlamını çıkartmanız son derece yanlıştır. K H K'lıların durumu çok özeldir. Belki Cumhuriyet tarihinde K H K'lılar kadar zulüm gören, zulüm görmüş, mağdur edilmiş başka bir hadise, olay, durum ben bilmiyorum, hatırlamıyorum. Bilen, hatırlayan varsa ne olur bu videonun altına görüşünü, düşüncesini yazsın, kaleme alsın. İnsanın zaten fıtratında unutmak vardır. Yapılan iyiliği de unutur, yaptığı fenalığı da unutur, yapılan iyiliği de unutur. Dolayısıyla zaman zaman elbette karamsarlığa kapıldığım, yeise kapıldığım, acaba ne olacak, bundan sonra nasıl olacak dediğim anlar ve zamanlar olmuştur. Her insanda olduğu gibi. Bilgi ve tecrübeyle videonun başında, röportajın başında söyledim. Amerikan Üniversitesi'nde uzun yıllar P D R bölümünde, davranış biliminde hocalık yaptım. Konservatuvarda on beş yıl hocalık yaptım. Bunlar benim için bir avantajdı. Bildiklerimi mümkün mertebe hayatıma uygulamaya çalıştım, gayret ettim, çabaladım. Bu kadar.
Hiçbir kurum, hiçbir şirket birisiyle sonsuza kadar çalışmaya mecbur değil. Tabii ki değil. Mesela çalıştığımız şirketlerden biri işimizden memnun olmayabilir. Sözleşmemizde de işini doğru yapmıyor gibi bir hüküm varsa, iş ahlakına uymuyor, ne bileyim yani buna benzer şeyler varsa işverenin bizi tazminatsız işten çıkarması hakkıdır. Neden? E sözleşmeye öyle bir madde konmuş, imzalamışsak uyacağız buna. Değil mi canlarım? Benim açımdan konuşuyorum. Benim açımdan böyle bir sorun olmaz. Ben de yönetici olsam sözleşmeye uymayan birisini dışarıya atarım. Ama canlarım be. Ama güzellerim benim. Devlet, ki T R T devlettir. Bizlerin vergileriyle ayakta duruyor. Para kazandığı falan yok. Devlet Bir çalışanını işten çıkaracak ise eğer kanun hükmünde kararnameye gerek duymaz. Hele o kanun hükmünde kararname mağdur ve masum insanların sırtına, yüzüne, her tarafına bir çamur gibi, bir kızıl leke gibi bulaşıyor ise devlet bunu asla yapmaz. Devlet şüphe üzerine kimseyi işinden çıkarmaz. Dinlediniz. Bu genç adamın Fethullah Gülen dedikleri o zamanki, yani bütün bugünkü iktidarın, iktidarların sahibinin kucak açtığı, dön artık hay, bu hasretlik bitsin dediği Fethullah, Fethullah Gülen cemaati, sonra FETÖ'ye dönüşen o FETÖ terör örgütü denilen örgütün ne içinden, ne kenarından, ne yanından, ne sağından, ne solundan geçmemiş bir genç adam bu adam. Evet. Devlet bu genç adamın başarılarını da bildiği için iyi bir kariyeri var. Kendisine T R T'de hem de Ramazan'da iftar duası gibi milyonlarca Müslüman yaşadığı bir ülkede kutsal bir görev de vermiş. Savcılık kanun hükmünde kararnameyle görevinden alınan bu genç adam için herhangi bir suç da üretememiş. Neden? E yok, çünkü üretebileceği bir suç da yok. Ve bu genç adamın sevgili genç eşi sadece bir gün önce bundan, bir iki gün önce diyelim, siz bunu izlerken iki gün olmuş olacak, yedi saat süren bir ameliyat geçirdi. Bu öyle bir hastalık ki ancak ve ancak çile çeken insanları kolayca kavrayan bağışık sistemi, bağışıklık sistemi acı nedeniyle, üzüntü nedeniyle ve büyük sıkıntılar nedeniyle zayıf düşmüş insanları yakalayan menhus bir hastalık nedeniyle ameliyat gördü bu genç adamın eşi. Günlerdir depremde hayatlarını kaybeden insanlarımızı ağlıyoruz. Haksız mıyız? Tabii ki haklıyız. Can, candır. Sayıyla bakılmaz. Kimlikle de bakılmaz, kişilikle de bakılmaz, dinle de, ırkla da, hiçbir şeyle bakılmaz. Her can, her can, her can, kim olursa ve ne tür olursa olsun her can tatlıdır, güzeldir, kutsaldır. Canlarım benim. Evet. Bu Sırrı Erek isimli genç adamın hanımefendisinin de canı yeryüzündeki bütün canlıların canı kadar tatlıdır. Ve işin kötüsünü de biliyor musunuz? Bu ülkede siyaset hayatında sadece ve sadece gençlik yıllarında mağdur edildiği için siyasi kariyer yapan ve mağdur olduğu, mağdur edildiği için İstanbul Belediye Başkanlığı'ndan alınıp hapse atılan Ve mağduriyeti üzerinden de ilerleyen yıllarda başbakan, önce başbakan sonra cumhurbaşkanı olan bir politikacının döneminde Türkiye devlet tarafından mağdur edilmiş insanlar için bir cehenneme dönüştürüldü. Ne yazık ki. Acilen birbirimizle barışmalıyız. Acilen. Bu günahsız insanları mutlak surette hem de yargı kanalı ile hak ettikleri beraat kararlarını vermeli, özgürlüklerine kavuşturmalı ve onlara yaptığımız, çektirdiğimiz acıların bedelini mutlaka ödemeliyiz. Bakınız, bu genç adam hapiste değil. Suçu da yok çünkü. Ama, ama yaftalanmış. Neyle? Kanun hükmünde kararnameyle yaftalanmış. Yani tehlikeli sınıfına konulmuş. İş bulması kolay mı? İmkansız. Canlarım, böyle bir ülke, adaletsiz bir ülke, dünyada gelişmiş hiçbir ülkenin saygısını kazanamaz. Bırakın gelişmişi, gelişmemiş ülkeler bile adaleti olmayan, hukuku tanımayan bir ülkeye saygı duymazlar canlarım. Evet, el ele vereceğiz. Hep birlikte kırmadan, dökmeden, yıkmadan demokratik sabrımızı kullanarak Türkiye'mizi hukuk devletine kavuşturacağız.